Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kaşarlı sucuklu pide tarifim var. Bunun için bir çay bardağı ılık sütümü, bir su bardağı ılık suyumu, bir yemek kaşığı dolusu mayamı, bir tatlı kaşığı şekerimi hamur yoğurma kabıma aldım. Bir iki dakika şöyle karıştırıyorum. Evet, şimdi bir çay bardağı sıvı yağımı, bir yemek kaşığı tuzumu da ekleyip yine şöyle bir karıştıracağım. Unumu ekliyorum. Şöyle söyleyeyim, bir tık ele yapışacak kadar yumuşaklıkta olması gerekiyor, gerekiyor hamurumun. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağına yakın un eklemiş olacağım. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Üzerini kapatıyorum. Bir yarım saat kırk dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, hamurum yeterince mayalandı. Şimdi bolca un serptiğim matıma hamurumu çıkartacağım. Mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlayacağım. Evet, şimdi pidelerimi hazırlamaya geçiyorum. Uzunlamasına Oval bir şekilde şöyle hamurumu inceltiyorum. Fazla ununu şöyle çırparak alıyorum ve direkt bu şekilde tepsime koyacağım. Tepside çünkü şekil vereceğim. Daha sonra alıp tepsiye koymak gerçekten zor oluyor. Evet, bu şekilde hamurlarımı tepsime aldım. İçine rendelediğim kaşarımı güzelce serpiştiriyorum. Sonrasında kenarlarını bir bir buçuk santim genişliğinde şu şekilde katlıyorum. Evet, bu şekilde katlıyorum. Ucunu birleştiriyorum. Şu şekilde. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Ve üzerlerine sucuk koyuyorum. Son olarak üzerine yumurta sarısı süreceğim. Şöyle kenarlarına. Önceden ısıttığım yüz doksan derece fırında kızarana kadar pişireceğim.
Evet arkadaşlar, pidelerim hazır. Şöyle de altını da göstereyim size. Yapacak, deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.